Keyifler yerinde mi? Herkes iyi mi?
İyi şef.
Yakışmış formalar. Güzel olmuş.
Çok sağ ol.
Nasıl keyifler?
Süper.
Merhaba şef. Böyle alayım mı?
Orada oturmak normal.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Ya çok az heyecan var.
Karışık.
Aynen.
İşte o çok az diyor, sen karışık diyorsun.
Ee, zıtı zaten diyormuşuz.
Ne çıkacak ortaya göreceğiz. Göreceğiz. Pekala. Dünden sonra umuyorum ki bugün aç kalmayacağız.
İnşallah.
İnanıyoruz.
Evet.
Biz yürekten inanıyoruz.
Bugün aç kalmayacağız. Yani benim için dün biraz tabii üzücü bir an yaşadık.
Bizim için de öyle.
Sizin için de üzüldüm. Ama dediğimiz gibi telaş etmeye gerek yok. Bunu dün de konuştuk. Peki menüye bir değinmek gerekirse ne yapıyoruz? Portakallı bademli mercimek çorbası, tavuklu beğendi, sarımsaklı pirinç pilavı, kayısı püresiyle beef Wellington, çimçim karides, bu dün bir konuşması oldu.
Aynen. Tortilla hamuru.
Tortilla hamuruyla böyle takomsu bir şey olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Bir de muzlu benye krem anglaise sos ile.
Aynen. Onu kendim yapacağım vanilya sosunu.
Bir de şambalimiz var.
Evet.
Evet şef.
Neydi? Şeydi.
Ee, irmik
Revani.
Revani.
<laughs>
Yani.
Revani. Bir de şambalimiz var. Tamam. Peki.
Süreden mi?
Onu şu anda karar verme aşaması.
Ya şef. <laughs>
Karar verme aşaması.
Acıyın bize ne olur şefim ya.
Peki yarın ne göreceğiz? Yarın için aslında merak ettiğim e, bir şey var. E, bu bıldırcın etli ıspanaklı kadayıf böreği mantar sos ile.
Evet şef.
Değil mi?
Evet şef.
Tamam. E, bir şey sormak istiyorum. Bu dana osobuco gibi bir şey yapacaksın e, yarın.
Risk. Evet şefim.
Yani
<laughs> Kısık ateşte ağır ağır pişmesi gerekiyor. Slow cooking.
evet, o yüzden saat konusunda bir şeyim var.
Ondan dolayı yarın bunun zamanla alakalı pazarlığını yapacağız.
Evet, pazarlık yapacağız gibi görünüyor yarın zamanla alakalı.
Evet şef, çünkü bize şöyle söylediler, üç buçuk saatlik bir zaman olacak. Tabii e, şefimiz menüye göre bir e, limit koyacak süreyle alakalı. E, biz de bu zaman zarfı içerisinde dolu dolu kullanalım dedik. Ona göre menümüzü yazdık.
Peki, şimdi size geri gelelim.
Evet.
Süremiz. Biraz kalem fazla.
Size Beef Wellington'ınız için iki buçuk saat verdim değil mi?
Kalbim atıyor şef.
Size de iki saat veriyorum.
Süre. Şef ya.
Evet.
<laughs>
Ya aşk olsun.
Biraz daha belki.
İki saat veriyorum.
Şef.
İki saat on beş dakika veriyorum. Daha fazla yükseltmem bitti.
Ha, teşekkürler, sağ olun.
Tamam.
on beş dakikanın sizi kurtaracağına inanıyorsanız iki saat on beş dakikayı veriyorum size bitti.
İki buçuk yapalım biz bunu.
Hayır.
Gitgide yüksek. Üç buçuğa kadar çıkar o.
Hayırlısı olsun.
<laughs>
Üçe kadar gidecek bence de on
Hayır.
Üç
iki
beş on beş.
yapalım.
saat on beş dakika.
Tamam.